Efendim, robot süpürgeler büyük kolaylık sağlıyor. Çok da yaygınlaştı ama geçtiğimiz günlerde süpürge evdeki verileri kaydederken ev sahibine ait mahrem görüntüleri de kaydetti ve hepsi sosyal medyaya düştü. Haliyle kullanıcılar evlerindeki cihazların ne kadar güvenilir olduğunu sorgulamaya başladı. Uzmanlara göre bu tehlike kamera ve internet ağına bağlı tüm cihazlar için geçerli. Peki bu riskten nasıl korunacağız? Bakalım detaylara.
Kameralı ve sensörlü robotlar ciddi anlamda tehdit ve risk altında.
Robot süpürgeler sadece süpürmekle kalmıyor. Kamera ve sensörleri evi tanımak için sürekli veri topluyor. Ama bu durum riskli olabilir.
Ben genelde evde telefonumun kamerasını bile kapatıyorum.
Gerçekten böyle bir şey varsa tedirginlik yaratıyor bende de.
Kullanıcılar tedirgin. Bir kadının robot süpürge tarafından kaydedilen görüntüleri sosyal medyada yayınlanınca dünya genelinde infial yaratmıştı olay. Evde büyük kolaylık sağlayan robotların güvenliği tartışılıyor şimdi.
İzinsiz ve yetkisiz bir şekilde çekilen, görüntülenen fotoğraflar, içerikler satılığa çıkartılmış oldu. Bu artık tamamen riske açık olduğunu gösteriyor.
Üzerinde sensör ve kameralar bulunan robot süpürgeleri çoğu kişi kullanıyor. Ancak birçoğu da tehlikeye açık olabiliyor. Özellikle de güncelleme yapmayanları. Merdiven altı tabir edilen ve marka güvenilirliği olmayan cihazlar veri güvenliğini sağlayamıyor.
Var olan güvenlik açıklarına karşı kendini koruyamıyor. Kameraların hacklenerek yetkisiz bir şekilde erişim sağlanması, bu risk en başta geliyor.
Evlerimizdeki Wi-Fi ağları da tehlikeye çok açık. Robot süpürgeler gibi birçok akıllı cihaza siber korsanlar bu yolla sızabiliyor.
Buraya giren siber hırsızlar yetkisiz erişim aracılığıyla ister istemez her türlü cihaza erişim sağlayabilir.
Hiç öyle bir şey aklıma gelmedi. Gerçekten çok kötü bir şey.
Peki tedirgin olmadan bu cihazları kullanmak için ne yapmak lazım?
Robot süpürgeniz ortamı kayıt altına almasını istemiyorsanız en azından o dönem içerisinde Wi-Fi yani internet ağlarını kapatmanız bir nebze de olsa güvende olmamızı sağlayacaktır.